Arkadaşlar selam. Son videomuzda binbir zahmetle uğraşla elde ettiğimiz bu iki denklemi şimdi çözelim. Bütün o teferruatı niyeymiş bir bakalım. Bakın. Ama böyle hani ne yani? NumPy'yi yüklesek okey de. O yüzden hemen şuraya
Whoever is generating silly musical noises on the bridge will please cease such activities immediately. I guess that.
nefesler tutuldu. <laughs> Neyi unuttuk ya? Min y, sum x, min y, sum x. Arkadaşlar ya normal ya. Çok da şey değil yani. İnsanlık hali. Tamam. Bu yanlış. <laughs> Yanlıştan kurtulamadık.
Whoever is generating silly musical noises on the bridge will please cease such activities immediately.
Bakın burada bir hata var galiba. Şurada gördünüz mü? Tamam, min x okey de sum x değil, sum x y. Tamam. Bu değerler muhtemelen <laughs> doğrudur. Yani değilse görürüz ama az önceki değer absürttü yani. Çünkü değerlere bakın, yani en yüksek değerimiz 159. Bizim doğru denklemimiz zaten B'de hiçbir şeyle çarpılmıyor. Hani AX artı B dedik ya. Şimdi eğer B değeri 400-500 gelirse A kaç olacak da o değeri bu değeri kadar indirebilecek. Hani bu şekilde kullandığınız verinin nasıl sonuçlar geri döndürdüğünü de az çok tahmin etmeniz lazım ki daha hani en başında bir hata varsa çat diye yakalayın. Ya deneyim kazanınca olacak bu tür şeyler. İlk başta olmuyor diye sakın panik yapmayın. Yani ya 2 yıl ya 2 yıl boyunca sürekli olarak bunlarla uğraşın. Bir yerden sonra zaten nasıl olduğunu anlamıyorsunuz. Yağ gibi akıyor gidiyor her şey. Şimdi biz ne yaptık? A'yı B'yi bulduk, tamam mı? Ne bulacaktık? Ne bulacak onu ya? Heh, tamam. Şimdi bunu bulacağız değil mi? Alayım şunu. Şuraya koyalım be. Bana yardımcı olabilirsiniz. Nasıl yapmamı istersiniz? Hani çok mu basit kaldı bu? Çok mu sıfırdan başladım ya da özel bir isteğiniz varsa hani şu konuya direkt bakabilir misin diye. Zaten şu an hani çok kişi de değiliz. Her şeyi yapabilirim yani hani <laughs> istediğiniz soru varsa hani özel soru bile çözebilirim. Buraya da paylaşırız. Herkes memnun olur yani. Tamam, şimdi devam edelim. Y hat'i bulacağız değil mi? Amacımız Y hat'i bulduktan sonra A'yı B'yi bulduk. Hatayı, error bulacağız. Şurada bir yerde ben çizim kullanmıştım ama silmişiz. Bir daha yazarız onu. Tamam, bulalım. Bulalım. Hem hatayı bulalım. Hem Y şapkayı bulalım. A'yı B'yi zaten bulduk. Kullanacağız direkt. Şunu yukarıdan çekeriz. Hatayı bulmak için önce Y şapkaları bulmamız lazım. Bu liste olacak çünkü her bir değerimiz için bir tane Y şapka var. Yani ölçtüğümüz her değer karşılığında bir tane de denklemden değer çekeceğiz. Ama yine de bu sürekli bir şey. Yani Y şapkayı denklemden çektiğimiz için bu sürekli aslında. Bunu çizgi olarak yani bir doğru. Ama doğadaki değerlerimizi o yüzden noktalı, hani scatter tercih ediyorum. Çünkü onlar kesikli değerler. Örneklem hızı gibi bir şey. Yani sesteki bitrate gibi, ekrandaki FPS gibi. Ya bu tür şeyler kesikli değerlerdir. Bir süreklilik yoktur. Hani bize öylemiş gibi gelir.
Tamam. Y şapka. Normal şartlarda ben burada kütüphane kullanırdım. Bu ilk videomuz diye kullanmıyorum.
On the bridge will please cease such activities immediately.
Tamam, Y şapkayı bulduk. Hatayı bulacağız. Burada da kümülatif toplam E. Yani her bir değerimiz için bir öncekini toplayarak gidiyorum ki sadece görelim diye, yani gidişatta nasıl olacak. Şurada Y şapkayı bulduk ya. Şimdi her değer için bunu çıkartıyoruz. Bunu da ne yaptık? Getirdik, hatayı ekledik. Her bir değerimizin hatasını bulmuş olduk. Her i değerimizin. Ama bununla kalmayalım biz. Cumulative sum E'yi de bulalım. Bunu nasıl yapacağız? Her basamakta eklersek doğal olarak bir öncekilerle toplana toplana gitmiş olacak ve sonunda sıfıra ulaşmış olması lazım. Buna eklediğimiz değerleri her seferinde toplayarak eklememiz lazım. Bunun için ayrıyeten hiçbir şey yazmadan zaten Python'ın bize verdiği şu güzel fonksiyonu kullanırsak hiçbir sorun yaşamayız. Burada şu yaptığım saçma, tamam mı? Ama buradan gelen sum e ile diğer cumulative sum e'nin sıfıra gittiğini gösterebilirim size. Yani zaten o da aslında <laughs> sonuçta son eleman elde edildiği zaman hepsini toplayıp o da sıfıra ulaşıyor. Yani onu sıfır değerini de kullanabilirdik. Ama olsun. Hiçbir zararı yok yani. Bunları zaten öğrenelim diye yapıyoruz. Önce bir yukarıdakini alalım. Hata. Başka bir hatamız yok gibi duruyor. Diyor ki kardeş diyor, x dediğinde diyor x'in öyle mi dersin diyor. Tamam, her şeyi bulmuş gibi duruyor. Şimdi ne yapacağız? Bir kere şu az önce silmeseydik keşke, bir daha yazmak zorunda kalmazdık. Neyse, acelemiz yok. Bunu hatırladık değil mi? Bizim en baştaki zaten x ve y değerlerimiz. Doğadan ölçerek elde ettiğimiz değerler bunlar. Şimdi buna Ne ekleyeceğiz? İlk önce denklemden elde ettiğimiz, doğru denkleminden elde ettiğimiz değerleri bir gösterelim üzerinde. Şimdi az önce size dedim bunları noktalı olarak göstermeyin diye ama ufacık bir şey göstermek için yapıyorum. Yine aslında her değer için bir tane elde ettik. Ama biz bu ara değerleri yazarak da elde edebiliriz. Ya burası için de elde edebiliriz. Yani 22 değil de 30 yazarsak da elde edebiliriz. Bize her halükarda bir değer verecek. Şimdi bu denklemin dışarısına A'yı B'yi atsam yapardık mı aslında? Ha, tamam. Zaten burada AB var ya. Şimdi kullanayım o zaman onu ben. AB eşittir bu olsun. Tamam, A'yı B'yi çektik.
Şimdi A çarpı 443.
Artı B dediğimizde ne yapmış olduk? 443 değeri için bu değeri elde ettik. 22.5. Biz 22.6 22.6 için de bakın gördünüz mü 176 diyor. Sınır yok. 22.66 için de. Çünkü bu kesiksiz, bu sürekli bir denk, yani süreklilik var burada. O yüzden bunu bu şekilde bırakmayı tercih ederim ben. Peki başka ne bulduk biz? Hatayı bulduk. Hatayı da gösterelim. Bunu şöyle bir şey yapabilirim. Şu aradaki mesafeyi her birinde göstereyim. Yani zaten gözle görülüyor ama gösterelim. Görmekten zarar gelmez. Hem öğrenmiş oluruz bazı çizim tekniklerini. Yine x'lerden alacağız x değerlerini. Bu sefer y değil e'yi kullanacağız. Şimdi bunu bu şekilde bırakırsam düşündüğüm şekilde olmaması gerekir diye bekliyorum. Evet. Ben ne yapmak istiyorum? Bunları buraya hizalayayım. Peki neyi neresine değecek? Yani bunun altı mı üstü mü çizgiye değsin? Çizgimiz ne? Cillop gibi oldu değil mi? Bence mis. Tamam, fıstık gibi ya, cillop gibi. Burada ne yapmış olduk? Hangi hatanın daha çok olduğunu şu an bayağı şu uzunluklarından, bu barların uzunluğundan anlayabiliyoruz. Mesela bakın şunlar tam oturmuş. Ya belki şu değerle şu değeri çıkardığımızda daha güzel bir sonuç elde edebileceğiz. Hani daha böyle hatamız az olacak. Hatamız azdan kastım. Bu dersten sonra başka değerler göstereceğim size. İşte varyans gibi, standart sapmadır. Bu hataların ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Şimdi size gitmeden şunu da göstereyim. Biz kamsam diye bir şey bulduk değil mi?
Sıfırı da bittiğini gösterebilmek için grid attım üstüne. Ya bunu bulmamda bir mantık yok aslında. Görelim diye. Şurada sıfıra geldiğini görmeniz için grid attım. Bakın ilk değerimiz eksi 10. Gördünüz mü? Eksi 10. Zaten o kadar yüksek hatalar da var mı mesela? Başka hangisi? Atalım buna da grid. Şunu kaldıralım. Şunun da şu da bayağı yüksekmiş aslında. Bakalım. Evet. Ya öyle <laughs> yaptık aslında. Zaten şu denklemi bulduğumuzda bitiyordu. Sonrasında sadece eğlenmek için mi yaptık desek? Daha iyi anlayalım diye mi? Bir dahaki derste ya da başka bir zaman mesela NumPy kütüphanesiyle yapabiliriz. Hatta direkt şu fonksiyonu size gösterebilirim. Yani çat diye bütün bu yaptıklarımızı bir basamakta falan yapabiliriz yani. Daha sonrasında zaten dataseti vereceğiz. Her şey kendiliğinden hallolacak. Beraber bir şu TensorFlow'dur, Keras'tır, onlara bakalım. Hatta size Theano'yu da göstermek istiyorum. O da çok güzel, eğlenceli. Ya eğlenceli mi <laughs> tabii tartışılır ama. Ya kendinize iyi bakın. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah bu konsept hoşunuza gider. Fikirlerinize açığım. Yani kanalımızı beraber geliştireceğiz. Ya bu kanalı açmamdaki sebep, ben bu yola çıktığımda gerçekten Türkçe kaynak yok gibi bir şeydi. Arkadaşlar bir tez yayınlanıyor. Türkiye'ye gelene kadar ya da yani bulamazsınız kolay kolay. Hep İngilizce. Belki hani küçük kardeşlerimiz vardır, bu işe merak sarar. İngilizcesi iyi değildir ama ilgileniyordur. Onlara faydam dokunur diye hani en azından böyle toplu, her şeyin bir yerde olduğu bir kanal olur diye düşündüm. Ben tek beklentim bu zaten, başka da bir şey yok. İnsanlara faydalı olabilmek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.